Bu izleyeceğiniz filmdeki ürünün tüm özelliklerini bir başka üründe bulana on bin T L hediye ediyoruz. Okula giden çocuğa kahvaltı yaptırmakta zorlananlar, üniversite öğrencisine şehir dışında geçici mutfak donatmak istemeyenler, kendini mutfakla sınırlamak istemeyenler, evlenme hazırlığı yapanlar, tarlada, bağda soğuk yemek yiyenler, seçim ve propaganda gezilerinde nerede yemek yiyeceğini düşünenler, faturalarıyla baş edemeyenler, kilolarıyla sorunu olanlar, kırk yaşından sonra sağlığına dikkat edenler, bekarlar, gençler, öğrenciler.
Hanımlar, beyler müjde. Sizlerin beklentilerini mutfakta veya mutfağa bağlı kalmadan karşılayacak yepyeni bir ürün sunuyoruz. Olimpist Komple Mutfak.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Patatesli çiğ köfte yapacağız. Acılı olacak. İnşallah çok güzel olacak. Şöyle malzeme listemizi verelim. Ustamız yavaş yavaş hazırlıklara başladı. Sonrasında neler yapacağımızı tekrardan sizlere anlatacağız. Patatesli çiğ köfte için kullanacağımız malzemelerimiz: öncelikle dört su bardağı çiğ köftelik bulgur kullanıyoruz. üç adet patates, bir yemek kaşığı pul biber, beş diş sarımsak, bir adet kuru soğan, bir adet göbek kullanacağız. beş yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı biber salçası, iki adet domates, üç taze limon, bir tutam maydanoz, birer tatlı kaşığı tuz, karabiber, kimyon, kuru nane, yeni bahar kullanıyoruz patatesli çiğ köftemiz için.
Evet, şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen Ayşegül Hanım sizlere malzemelerimizi saydı. Malzemelerimizi saydıktan sonra evet patatesleri de soydu.
Ama bir de patatesleri de soydum. Yani yaptığım iş görünsün lütfen. Şöyle.
Şimdi ben de tekrardan malzemelerimizi size anlatalım. Ondan sonra sizler de etsiz, pratik bir şekilde, kolay bir şekilde yapacağınız çiğ köfte. Ekstra da dışarıda da almanıza gerek yok. Hemen evinizde canlı şeklinde kolay bir şekilde yapacağınız çiğ köftelerimizde neler yaptık. Hemen bize yetecek kadar bulgurumuzu sevgili izleyicilerimiz bizler kullandık. Ondan sonra soğanımızı rendeledik, sarımsağımızı rendeledik. Onları rendeledikten sonra yavaş yavaş yoğurma başladık. İçine biraz da zeytinyağımızı içine ilave ettik. Yoğurma işlemine devam ettik. Yağla beraber iyice bir yoğrulduktan sonra patatesimiz tekrardan miktara bakacağız. Patatesimiz kaç tane kullandık? altı yedi tane patatesimiz var. Sizler miktara göre de yoğurdukça, yoğurdukça da içine ilave edebilirsiniz.
Kıvam mı önemli burada patatesi e, eklemek için?
E, tabii kıvamı, evet. Tabii kıvamı önemli olduğu için onu kıvamı hem güzelce bir şekilde birbirini tutsun diye hem de yumuşasın diye kullanıyoruz.
Ve ona göre patateslerimizi de içine ilave edeceğiz. Patateslerimizi içine ilave ettikten sonra tekrardan biber salçası ben kullanıyorum. Ondan sonra sevgili izleyicilerimiz hemen on dört çeşit şöyle baharatlımız var. Nar ekşimiz, pul biberimiz, ondan sonra kimyonumuz, kekiğimiz, bütün baharatlarımız hepsi burada. Onları karabiberle beraber içine ilave edeceğiz. Onları da içine ilave ettikten sonra yoğurma işlemine devam edeceğiz. İyice bir yoğrulduktan sonra patatesimizi ve içine ilave ettikten sonra biraz daha yoğuracağız ve ondan sonra köftemizi hazırlamış olacağız.
Evet, şimdi geldik e, sorulara usta.
Evet.
Başlıyorum.
Alim soruları.
Soru bir. Soru bir. Şimdi on dört çeşit baharat dedik. Bunu kendimiz mi hazırladık? Ee, hazır mı temin ettik? Nasıl yapacak izleyenlerimiz?
Aslında çiğ köftenin e, hazır satılan baharatları var. Biz kendimiz e, normal paket olarak satılıyor.
Bu şekilde mi satılıyor?
Onu da e, kullanabilirler. Ama bizler kendimiz kullansa ne kullanabiliriz? Köfte baharatımız olabilir. Ondan sonra e, normal kimyon, ondan sonra karabiber, yeni bahar, e, pul biberimiz, hafiften biraz kaju, ondan sonra içine çok hafif biraz nar ekşimiz, ona ayrı bir lezzet katıyor.
Yağımız,
Tuzumuz, yağımız hepsini içine ilave ettik. on dört on beş çeşide çıkıyor ve ayrı bir şekilde salçamız var. Onu içine ilave edeceğiz. Ve biber salçası.
salçamız biber salçası.
Tabii e, biber salçası daha çok yakışıyor ama elimizde yoksa biber salçası da normal salçada temin olur, olur.
Karışık nasıl olur?
Onu da kullan tabii ki.
Hem domates salçası hem biber salçası.
Onu da kullanabilirler. Biliyorsun biz burada izleyenlerimize sürekli zor bir şekilde yapacağı yemekleri değil, kolay bir şekilde yapacakları yemekleri burada onlara sunuyoruz. Onlar da aynı şekilde yapsınlar ve hazırlasınlar diye biz de onlara aynı şekilde pratik bir şekilde yemeğimizin tarifini anlatıyoruz.
Evet.
Şimdi sevgili izleyenlerimiz hemen domatesimizi kullanacağız. Şöyle iki adet domates. Yavaş yavaş rendeleyelim.
Şimdi çiğ köfteyle ilgili bilmiyorum Fuat Bey'in bir görüşü var mı, bir önerisi var mı? Ee, sever mi çiğ köfteyi? Aslında bu orijinal çiğ köfte gibi olacak, etsiz olacak ama.
Yani çiğ köfte. Evet.
Biraz ona...
Şimdi çiğ köfte e, seksenli yıllarda e, Güneydoğu bölgesi hakikaten seksen beşten bu tarafa e, kültürünü, yemek kültürünü, işte türkülerini e, batıya transfer etti.
Evet.
E, Daha önceden çiğ köfte e, ben yemezdim, çiğ et yenir mi diye. Ama e, alıştık yani bir şekilde Güneydoğu'nun o e, kültürüne alıştık.
Tabii.
E, her türlü şeyde rahatlıkla, kutlamalarda insanlar rahatlıkla çiğ köfte yapıyor. Tek sıkıntı bu e, dışarıda satılan çiğ köftelerde e, yani bekleyen bir ham madde, o beklemeyi uzatıp veya gıdanın bozulmasını e, katkılar e, sıkıntı oluyor. E, gençlerimiz de bakıyorum e, pratik hemen e, gidiyor çiğ köfte alıyor. Yani ne kadar sağlıklıdır, kontrol ne kadar yapılıyor onu bilemiyorum.
Evet. Tabii.
Yani e, az da olsa E, hanımların burada e, gençlerimize, çocuklarımıza e, böyle pratik bu patates, e, bulgur e, çok zararlı da değil. E, hemen az da olsa yapıp çocuklarına yedirme imkanı olabilir diye düşünüyorum.
Çok yararlı. Tabii.
Güzel bir fikir. Güzel bir fikir. E, güzel olacağını da tahmin ediyorum inşallah. Evet.
İnşallah güzel olacak.
Tadacağız, bakacağız. Abdullah Usta'ya not vereceğiz o anlamda.
Evet. <laughs> İnşallah.
İnşallah.
E, notu biz ben ileteceğim sizlere. Fuat Bey tadına bakacak sonra.
Evet.
Eğer ola ki yetişmezse, ama gene yayın içerisinde yetişecek bence. Yetişecek, tamam.
Yetişecek biraz tabii yetişeceğiz. Bir de şu vardı Fuat Bey,
Yetişecek.
Evet.
içinde kullanılan kıymanın ne olduğunu bilmiyorduk.
Tabii.
Hadi yani katkı maddesi riskli olduğunu biliyorduk ama içindeki kıyma ne kadar bekletildi veyahut da o biliyorsunuz çünkü çiğ köfte satılmadığı zaman bir iki gün veyahut da üç gün bekletildiği için o risk çok büyük bir risk olduğu için biz de ne yapıyoruz?
Tabii tabii. Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
Bu şekilde yapmamızdaki amacımız izleyenlerimiz et kullanmadan hem de çocuklarına sağlıklı bir şekilde yedirmiş olsunlar.
Tabii.
Hayır, bir de açık alanda, arabalarda satılan çiğ köfteler var.
Merdiven altı üretimler hep.
İşte yani onu bilemiyorum ama yani bu tür sağlıksız bir ortamda, bu yaz sıcağında bunları tüketmek çok e, hoş bir şey olmayacağını düşünüyorum. Onun için sizlerin e, bu konuda e, bir kamuyu uyarma, uyandırma e, göreviniz de var.
Sürekli uyarıyoruz, evet.
Şimdi çiğ, çiğ köftemiz de hazırlandı.
Patatesli çiğ köftemiz hazır.
Biz de şimdi tabaklarımızı yavaş yavaş hemen göbek güzel bir şekilde hazırlayacağız. Tabaklarımızı neler yaptığımızı bir daha sizlere anlatacağız. Önce bulgurumuzu sevgili izleyenlerimiz hemen neler yaptık? Sarımsak, soğanımızı rendeledik. Ondan sonra içine zeytinyağımızı ilave ettik. Tekrardan zeytinyağımızı da içine ilave ettikten sonra yoğurmaya başlıyoruz. Hemen yoğururken içine çok hafif iki tane domatesimizi rendeliyoruz ve domatesle beraber aynı şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Domatesle beraber yoğrulduktan sonra salçamızı, ondan sonra baharatlarımızı içine ilave ediyoruz. Tekrar yoğurma işlemine devam ediyoruz. İyice hemen onları da içine ilave edip yoğurduktan sonra salçamızı ve baharatlarımızı ilave ettikten sonra patateslerimizi haşlamıştık ve haşlamış olduğumuz patateslerimizi rendeliyoruz ve patateslerimizi tekrardan içine ilave ediyoruz. Patateslerimizi içine ilave ettikten sonra tekrardan bir on on beş dakika daha yoğuruyoruz. Güzelce bir şekilde yoğrulduktan sonra köftemiz hazırlanıyor. Şu anda hazır ve servis edeceğimiz tabağımızın altına isterseniz göbekle kullanabilirsiniz, isterse kıvırcıkla beraber tabaklarımızı süsledikten sonra ondan sonra servis edeceğiz.
Evet ama sen bir eksik bence atladın usta.
Nasıl bir eksik?
Benim bildiğim çiğ köfte ustaları çiğ köfteyi yoğururken şöyle bir sıkım da olsa, değil mi, etraftakilere verir.
Evet.
Tattırır diye.
Şimdi ben <laughs> ta, yok tavana fırlatıyoruz.
<laughs>
Sen yanlış yine söyledin Ayşegül Hanım. Biz tavana atacağız.
Atacak mısın? <laughs>
O zaman ben iki tane tabak alayım. Size hemen ikram edeyim. Bir yandan da hazırlayayım şöyle tabaklarımıza.
Tamam, ben şöyle küçük bir tabak vereyim sana o zaman.
Bir tadımlık olursa yeter <laughs> Abdullah Usta.
Şöyle hemen biz de hazırladık çiğ köftemizi.
Heh.
Servis edeceğimiz tabaklarımıza koyalım.
Güzel güzel servis edeceğiz. Pizzamız hazır, patatesli çiğ köftemiz hazır. Biraz sonra sizlere yine efendim ödemiş köftesi yapacağız.
Yani bunu hanımlar e, çok e, şey patatesli olması bir, bir avantaj, onu söyleyeyim ha.
Evet.
Tabii.
E, çünkü dediğimiz gibi içinde kıyma da olmuyor. Hem de kolay bir şekilde de hazırlanabilir.
Tabii tabii. Hemen e, iki, üç tane patatesi şey yapıp bulgurla evde rahatlıkla yapabilir.
Tabii piyasada satılanlar hep öyle zaten.
Tabii tabii tabii. Çok rahat, çok rahat.
Tabii.
Hemen e, bir tadına bakalım ona göre.
Çok rahat ve kendimiz yapıyoruz zaten.
<laughs>
<laughs> Bakalım böyle ısırınca bulgur çiğ kalmış mı kalmamış mı?
Evet.
Evet.
Onun inşallah şöyle değerlendirmesini yapacağız.
Peki e, ne kadar yoğrulması lazım bir çiğ köftenin? Bir süre var mı?
Ee, bir kırk kırk beş dakika yoğrulması lazım Fuat Bey.
Ha,
Evet.
Yanına limon da koyalım Ayşegül Hanım.
Tamam.
kırk beş dakika.
Limonsuz biliyorsunuz çiğ köfte olmaz.
Yani hayır, orada yoğururken e, herhangi bir standardı var mı? Şu, şu, şu seviyeye geldiği zaman. E,
Mesela ben tadına bakıyorum.
Çok
hmm,
Eğer böyle e, ağzıma gelmiyorsa, bulgur yumuşamışsa benim için kıvamı tamdır.
e, tat. Evet.
Bilemiyorum ama herkes için öyle mi?
He, doğru diyorsun. Hem o şekilde e, belirleniyor.
evet.
Bir de birbirini çok iyi şekilde tutması da e, ön planda oluyor. İyi bir şekilde birbirini tutursa zaten de e, yoğurma işlemi de saati de bellidir. kırk kırk beş dakika içinde hazırlanıyor bu şekilde. Ondan sonra da hemen işlemlerimize başlayabiliriz.
Hmm.
Evet, hadi bakalım. Fuat Bey şimdi deneyecek.
Evet, bakacağım.
Bakalım. <laughs>
Yani olumlu olumsuz ben söylerim, onu söyleyeyim
Evet.
Şimdi
Abdullah Usta.
Tamam.
ekranları başında bizi izleyenlerin de canı çekecek ama yapacak bir şey yok.
Heh, yani yani
Tarifini verdik, artık yapsınlar. Çok maliyetli de değil. Evet, nasıl Fuat Bey?
Yesin de ondan sonra.
<laughs> Ben biraz böyle seri kanlıyım ya, böyle acele acele.
<laughs>
Yutmadan yorum istiyorum.
güzel.
<laughs> Acısı nasıl?
Ayşegül Hanım
Acısı da normal.
Evet.
sabırsız sabırsızlandınız.
Yani çok acı değil. Yani
<laughs> Buyurun.
Evet, sabırsızlandım tabii.
hakikaten gerçekten e, patatesli diğerinden farkı yok.
Oldu anlaşılmıyor değil mi?
Evet, çok fazla fark etmiyor.
Hmm. Yani
Lezzet olarak biraz daha da acıyı fazlalaştırırsak yani hiç şey olmayacak. Diğerinde bir e, fark olmayacak. İnsanlar da fazla anlamayacak.
yani çok güzel.
Evet, hakikaten güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Ha.
Afiyet olsun.
Böyle bol limonu sıkıp yiyebilirsiniz. Yapın efendim. Sizlerin canı çeksin diye yiyoruz ama özendirmek amaçlı yiyoruz.
Ama ben size şimdi sevgili izleyicilerimiz, şimdi bazen ben konuşuyorum, Ayşegül Hanım küsüyor. Diyor ki Abdullah Usta bana çok takılıyor. Şimdi ben çiğ köfte ikram ettim. Gördüğünüz gibi pizza hazırladım. Ama çayı yine kendim demledim. Gördüğünüz gibi bize çay dahi ikram etmiyor. Biz de ızgaramızda çay demlemiştik. Bize çay dahi ikram etmiyor.
Evet, çiğ köftenin heyecanından efendim.
Görüyorsunuz. <laughs>
Aklım orada olduğu için çay e, ikram etmek gelmedi aklıma. Kabul ediyorum.
Şimdi gerçekten çiğ köfte e, yoğurmasını veya çiğ köftenin bilmeyen insanlar çok rahatlıkla bunu yer.
Aslında Fuat Bey, e,
Yapar da.
Tabii.
evet.
Yani patatesli olduğu için bilmiyorum, ben burada birebir gördüğümden mi dolayı neyse hakikaten rahatlıkla yapıp yenilebilir.
Evet, gerçekten çok güzel olmuş.
Güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun Fuat Bey.
Ee, ben tüm izleyicilerin bunu yapıp hakikaten e, belki havalar sıcak <laughs> yenmesi biraz çiğ köfte şey değil ama kışın çok rahatlıkla yenilebilir bu.
Yapmasını öneriyorsunuz. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Yayınlandığımız ilk günden bugüne kadar desteğinizi esirgemediniz. Ee, artık hayırlısıysa diyoruz. İnşallah her daim beraber olmayı bizler de tabii ki istiyoruz.
İnşallah.
Son sözlerinizi izleyenlerimiz için alalım ve vedamızı yapıyoruz.
Valla biz e, ilk defa böyle bir yayına katıldım. E, sizlerin emeğinizi, buradaki çabanızı hakikaten gözlemledim. Bu güzel e, duygu ayrı bir anı olarak saklayacağım. Tüm
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
seyircilerimize de e, en derin sevgilerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum.
Allah razı olsun.
Evet, bizler de tekrar teşekkür ediyoruz efendim. Sevgili izleyenlerimiz, artık yavaş yavaş programımızın sonuna geldik dedik. Ee, tabii ki ilk günden bugüne kadar amacımız zaten sizlere aktardık. Amacımız belliydi. Hem güzel lezzetler hem de sağlıklı pişirimler dedik. Ve diyoruz ki artık bu son dakikalarda inşallah her daim sizlerle beraber bizler de olmayı istiyoruz tabii ki. Hepinizi en güvendiğimize, Rabbimize emanet ederken bu güzel lezzetleri yaparsanız şayet afiyet olsun diyorum ben.
Oo, faturalar gelmiş yine. Curcuna kopacak vallahi. <laughs>
Geleneksel tek katlı tencerelerde yemek pişirirken veya ısıtırken kullanılan enerjinin yüzde kırkı tencerenin gövdesindeki ısı kaybından dolayı dışarı kaçar. Siz tenceredeki yemeği değil, mutfağınızı ısıtmış olursunuz. Ne kadar çok tencerenin gövde ve kapağından ısı kaçağı olursa o kadar çok yakıt tüketirsiniz. Termosoft tasarruflu tencerede yemekleriniz pişerken oluşan enerji kaybını önlersiniz. Yemeklerinizi hem daha kısa sürede pişireceğinizden hem de tekrar ısıtma zorunda kalmadığınız için yüzde yetmişlere varan enerji tasarrufu yaparsınız. Bu da ailenizin fatura maliyetini düşürecektir.
Hesabını bilen aileler termosoft tasarruflu tencere kullanır.
Termosoft mu?
Termosoft mu?
Eee, aklı olan termosoft alsın. Parası cebinde kalsın. Yalan söylüyorsam eğer Allah canımı alsın. Termosoft hayattır ya.
Tasarruflu tencere, termosoft. Can yakmayan tencere.